Merhaba arkadaşlar. Bir fıkrayla başlamak istiyorum. Bir biyoloğumuz var. Pire üzerinde araştırma yapıyor. Yaptığı deneyi de sürekli not alıyor. Ee, pireyi, pirenin bir bacağını koparıyor. Atla diyor, pire atlıyor. Zıpla diyor, pire zıplıyor. Bilim adamımız notunu alıyor. Üç bacaklı pire hopluyor ve zıplıyor. Bir tane daha bacağını koparıyor. Aynı şeyleri sorup yazıyor. Ve e, ulaştığı sonuç iki bacaklı pire hem hopluyor hem zıplıyor. Üçüncü bacağı da koparıyor. Aynı şeyleri soruyor ve sonuçlarını yazıyor. Tek bacağı olan pire oynuyor ve zıplıyor. Dördüncü bacağını da koparıyor. Aynı soruları soruyor. Tabii pire ne hopluyor ne zıplıyor. Adam, biyoloğumuz notunu alıyor. Dört bacağı kopartılan pirenin kulakları duymuyor. Evet, bu pire fıkrası e, ülkemizdeki para politikasıyla bağlantılı değerlendirilebilir. Şimdi düşünün, bundan on beş gün önce, yirmi gün önce bir enflasyon raporu açıklandı. Bu enflasyon raporunda Merkez Bankası bu sene için tahminini yüzde altmış civarına çıkarttı. on sekiz on dokuz puan artırarak yıl sonu enflasyon tahminini yüzde altmışa çıkarttı. Piyasa katılımcıları anketi düzenlendi. Bunlar yüzde yetmiş civarında bir enflasyon beklediklerini söylediler. Daha geçen hafta, birkaç gün önce Merkez Bankası para politikası beklenti anketi piyasada uygulandı. Piyasa oyuncularının, piyasa aktörlerinin hemen hemen hepsi, e, mesela Anadolu Ajansı'nın anketinde tamamı herhangi bir faiz değişikliği yapmayacağını Merkez Bankası'nın söyledi.
Ee, yanlış bilmiyorsam Reuters'ın anketinde e, sadece bir e, uzman yüz baz puanlık bir indirim beklediğini belirtmiş. Geri kalan bütün katılımcılar herhangi bir e, artırım veya azaltım beklemediklerini, yüzde on dörtte devam edeceğini söylemişler. Ben de bu düşüncedeydim. Hatta e, bundan iki hafta önce çektiğim videoda e, Merkez Bankası'nın gelecek senenin e, ilk çeyreğinde faiz indirebileceğini, indirmek isteyebileceğini söylemiştim. Yani faiz indirmekte kararlı olduğunu, bütün göstergelerin bu yönde olduğunu, fakat doların daha fazla hareketlenmemesi için, doların belli bir istikrarda seyretmesi için, ki bu birçok şeyi etkiliyor. Fiyat artışlarından kur korumalı mevduatın kamuya getirdiği yüke kadar. Ee, ve Cumhurbaşkanı'nın sözleri vardı. Ee, Şubat-Mart aylarında bir rahatlama bekliyoruz diye. Bütün bunları e, dikkate aldığımızda nasıl bir öngörüde bulunduk? Gelecek senenin ilk çeyreğinde ancak bir indirim olur demiştik. E, piyasa katılımcıları da bu e, yönde e, düşünce belirttiler. Hatta herhangi bir indirim olmayacağını gelecek sene, e, aksine e, bir, bir buçuk puanlık bir e, artış beklediklerinde dile getirmişlerdi. Anketlerden çıkan sonuç iki bin yirmi üç için buydu. Yani e, Merkez Bankası ile gene piyasa birbirlerine tam e, ters yönde gidiyordu. E, bugün saat ikide yapılan açıklamaya göre Merkez Bankası bir haftalık repo faizini yüzde on dörtten, yani buna biz politika faizi diyoruz, yüzde on dörtten yüzde on üçe indirdi. Yani artık bankalar e, Merkez Bankası'ndan e, hazine kağıdı verip e, borç alırken, borç para alırken yüzde on dört değil yüzde on üç faiz ödeyecekler. Şimdi tabii e, neden böyle yaptı? Merkez Bankası neden bu beklentilerin tersine bir e, tavır sergiledi? E, yani resmi bir açıklama var. Oradan ben size bir cümle okuyayım.
Küresel büyümeye yönelik belirsizliklerin ve jeopolitik risklerin arttığı bir dönemde sanayi üretiminde yakalanan ivmenin ve istihdamdaki artış trendinin sürdürülmesi açısından finansal koşulların destekleyici olması önem arz etmektedir. Bu çerçevede kurul politika faizinin yüz baz puan düşürülmesine karar vermiş. Mevcut görünüm altında güncellenen politika faiz düzeyinin yeterli olduğunu değerlendirmiştir. Fiyat istikrarının sürdürülebilir bir şekilde kurumsallaşması amacıyla Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın tüm politika araçlarında kalıcı ve güçlendirilmiş liralaşmayı teşvik eden kapsamlı bir politika çerçevesi gözden geçirme süreci sürmektedir. Değerlendirme süreçleri tamamlanan kredi teminat ve likidite politik adımları para politikası aktarım mekanizmasının etkinliğinin güçlendirilmesi için kullanılmaya devam edilecektir. Son dönemde belirgin şekilde açılan politika kredi faizi makasının parasal aktarımın etkinliğini azalttığı değerlendirilmektedir. Bu çerçevede kurul makro ihtiyatı politika setini parasal aktarım mekanizmasının etkinliğini destekleyecek şekilde destekleyecek araçlarla daha da güçlendirmeye karar vermiştir. Yani arkadaşlar diyor ki biz yüzde on dört faizle bankalara kredi veriyoruz. Fakat bankalar geçen bundan bir hafta on gün önce yaşanan tartışmaları hatırlayalım. Bankalar bunu yüzde otuzdan kırktan kredi olarak sanayicilere kullandırıyor, iş adamlarına kullandırıyor. Hatta bu bir toplantılarda da şikayet konusu olmuştu. Kamu bankalarına talimat verilmişti. Özel bankalar da uyarılmıştı. Yani yüzde kırk gibi faizlerden kullandırmayın. İşte yüzde on dörtle aldığınız krediyi üzerine masraflarınızı, karınızı koyup yani yüzde yirmi beşten, yirmi dörtten, yirmi ikiden durumunuza göre kullandırın şeklinde bir e, düşünce belirtilmişti. Hani bankalar buna bir henüz tepki vermiş durumda değil. Özel bankalar buna bir tepki vermiş durumda değil. Halen şikayetler devam ediyor. İş insanlarının yüksek e, faiz şikayetleri halen e, sürüyor e, özel bankalar üzerinden. E, yani özel bankalar bir yandan e, borsada halka açık olanları e, kar üstüne karlarını artırıyorlar, süper karlar açıklıyorlar. Bunun tabii e, sebebi, e, en önemli sebeplerinden birisi işte bu e, düşük faizden elde ettikleri krediyi yüzde otuz kırk gibi rakamlarla plase etmeleri, kredi olarak kullandırmaları. İşte Merkez Bankası diyor ki bu aktarım meka- mekanizması e, bozulduğunu biz gördük. O nedenle biz bunu bir destek olsun diye, yani küresel koşulları da dikkate alarak, bir küresel koşullarda bir gerileme, bir e, resesyon e, olayı yaşan, yaşanıyor, yaşanmaya başladı. Bu sebeple indirdik biz diyor. Yani biz e, hem e, kendi iç koşullarımız, bankaların e, daha ucuza kredi kullandırması için e, iş insanlarına, şirketlere, e, hem de küresel e, durgunluk koşulları oluşmaya başladı. Bu şartlar giderek artıyor. E, bununla biz daha düşük faizle e, mücadele edeceğiz. E, yani böyle bir e, bunun tabii bir maliyeti var. Bunun maliyetini de aslında Merkez Bankası e, burada e, ifade etmiş. Fiyat istikrarının sürdürülebilir bir şekilde kurumsallaşması amacıyla. Yani şu anda e, daha dün bir Fransız bankası Ekim ayında enflasyonun yüzde seksen yedi olarak gerçekleşeceğini tahmin etti. E, yani kurumsallaşan maalesef e, burada e, fiyat istikrarı değil, maalesef arkadaşlar fiyat istikrarsızlığı. Yani Merkez Bankası'nın da e, esas amacının cebimizdeki paranın değerini korumak olduğu kanununda yazdığı düşünülürse, fiyat istikrarını korumak e, ve kollamak olduğu düşünülürse, e, yani şu andaki ortamın e, tam tersi olduğunu görüyoruz. Ve e, şu anda herkes e, acaba e, bu seneyi yüzde yüz civarında bir e, enflasyonla kapatır mıyız? yüzde doksanlarda kapatır mıyız şeklinde, yüzde seksen kesinleşti mi? Bütün bunlar konuşulup tartışılıyor. Kalemler, kağıtlar ele alındı. Bu hesaplamalar yapılıyor. Ben yüzde seksen civarında kapatabileceğini bu e, politika faizi korunduğu takdirde e, düşünmüştüm. Fakat şu anda ben e, bu tahminimi hani bir oturup ayrıntılı bir hesap yapmadım ama e, yüzde seksen beş ile doksan arasına belki e, çekmek durumunda kalabilirim. Bunu da önümüzdeki günlerde bir hesap yaparak e, paylaşabilirim. Eylül ayındaki e, açıklanacak Ağustos ayı enflasyonu da gördükten sonra bunu tekrar e, sizinle paylaşabilirim. Şimdi tabii bu e, birçok hemen etki yarattı. E, Piyasalarda birçok etki yarattı. Ne oldu? Hemen onlardan birkaç bilgi vereyim size ben. Arkadaşlar, Türkiye'nin beş yıllık C D S'i yedi yüz seksene çıkmış. Bu altı yüz kırklara kadar sanırım bu geçen haftaki e, küresel e, koşullardaki resesyon kaygılarındaki e, nispi azalma sebebiyle e, altı yüz kırklara kadar inmişti. E, fakat ben söylemiştim, e, daha fazla inmesi sürpriz olur diye. Çünkü iç risklerimiz çok yüksek. E, bunların en önemli, e, en önemli riskimiz de e, çok yüksek e, eksi reel faizimiz. Şimdi e, şu anki e, çok basit bir anlatımla enflasyonun yüzde yetmiş olduğunu e, an itibarıyla on üçü çıkarttığımızda yüzde elli yedi civarında bir reel faizle karşı karşıyayız. Ama reel faiz genelde beklentilerle ilgilidir. Önümüzdeki on iki aydaki e, beklentiler eğer e, yüzde yetmiş civarında ise kafanızdaki rakam e, gene eksi elli yedilik bir e, reel faizle karşı karşıyayız demektir. E, bunu altmışa elliye indirip eksi on üç yapıp e, hesaplayabiliriz. Mesela işte on iki ay sonraki e, enflasyon beklentiniz elli ise e, otuz yedi puan eksi reel faizle e, karşı karşıyayız. E, bu tabii e, tasarrufları çok ciddi şekilde e, eriten ve e, yapısını değiştiren, kur korumalı mevduata doğru kaydıran, dövize doğru kaydıran bir yapısı var. E, giderek daha e, dolarize bir e, ekonomi oluyoruz. Burada e, bundan geri dönüşün de ileride çok zor olabileceğini söyleyebiliriz. Bazı hesaplamalar var. Mesela beş yüz yedi adlı Twitter, benim güvendiğim bir Twitter hesabında e, kur korumalı mevduat stoğu bir nokta iki trilyon T L'ye mevcut kurdan e, yani on sekiz nokta on, yani dolar bugün bu karardan sonra on sekiz nokta ona kadar çıktı. Hemen on beş kuruş kadar arttı. E, Yıl sonu maliyetini arkadaşlar iki yüz yirmi altı milyar lira olarak, yani e, bütçeye veya kamuya maliyetini diyeyim ben, iki yüz yirmi altı milyar lira olarak hesaplamışlar. E, kur korumalı mevduatın e, on sekiz nokta bir T L yıl sonuna kadar sürekli hiç artmadığı on sekiz nokta bir T L olarak kaldığı ortamda bile beş yüz yedi adlı Twitter hesabı bunu iki yüz yirmi altı milyar lira olarak hesaplamış. Yani e, dolar olarak bunu e, on sekizlik gene dolara vurursak yaklaşık e, on, e, on iki, on iki, on üç, on iki buçuk milyar dolarlık bir e, evet arkadaşlar on iki, on iki buçuk milyar, on iki buçuk milyar dolarlık bir kamuya maliyetten bahsediyoruz. Sırf e, kur korumalı mevduattan. E, yani bakın aynı hesap ne yapmış? Eğer yılı yirmi iki liradan kapatırsak beş yüz dört milyar lira diyor. Eğer yirmi üç liradan kapatırsak beş yüz yetmiş beş milyar Türk lirası diyor. Ee, bir maliyeti var. Bu son, hatırlarsanız, ek bütçenin toplamının yarısından fazla bir, e, kabul edilen ek bütçenin yarısından fazla bir rakama e, denk geliyor. E, ek bütçeye hatırlarsanız kırk milyar liralık bir ödenek konulmuştu. E, bu ödeneği e, kat be kat, on kat, on beş kat e, ta yakın, on üç on dört kat artmış bir e, ortamdan bahsediyoruz. Bu da ayrı bir e, risk. Yani kamu finansmanı, bütçenin e, büyük bir açık vermesi, cari açık zaten e, çok ciddi şekilde e, artması bekleniyor. on sekiz milyar dolar öngörülmüştü. En iyimser tahminler otuz beş otuz altı milyar dolar, kırk milyar dolar tahminleri de var. Yani bu şekilde hem dış dengemiz hem iç dengemiz ekonomideki e, yani bu, bu ciddi bir kur ve e, kamu finansmanı krizini beraberinde getirir. E, yani bunları ben açıkça söylemek durumundayım, haberdar etmek durumundayım sizi. E, Durumumuz bu. Yani e, en başta bir fıkra anlatmıştık ya. E, yani ülke ekonomisi tabii o bir pireydi. Zavallı bir fıkra kahramanı pirenin başına gelmiş bir olaydı bu. Bu tabii koskoca bir ülke ekonomisinden bahsediyoruz. E, milyonlarca, seksen beş milyona yakın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, yurt dışındakilere katarsak doksan milyonu geçen bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, Türkiye'ye umudunu bağlamış başka insanlar var. Ee, yani çok büyük bir yıl sonunda e, sıkıntı içine düşebiliriz. Eğer e, yıl sonuna doğru e, kararlı, dikkatli bir politikaya tekrar başvurulmazsa. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, eğer beğendiyseniz, gerçekten beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmanızı da rica ediyorum. Teşekkür ederim.